Yedinci kriterimiz yetenek geliştirme ve takım çalışması. on iki K Stratejik Yönetim Modeli, uygun yeteneklerde çalışanların ilgili pozisyonlarda çalıştırılmasına, tüm iyileştirme ve geliştirme çalışmalarında ilgili personelin takım çalışması prensipleri doğrultusunda aktif katılımına dayanmaktadır. Böylece hem geniş tabana yayılım hem de öğrenen organizasyon yapısı oluşturulmaktadır. Şimdi yedinci ana kriterimizin detaylarını birlikte ele alalım. Yedinci kriterimizin birinci alt kriteri, tüm görev ve sorumluluklar tanımlanmış, görevler arasındaki ilişkiler bir organizasyon şeması ile dokümante edilmekte ve tüm organizasyon boyunca yaygınlaştırılmaktadır. Bu kritere göre kuruluş bir organizasyon şeması oluşturmalıdır. Kurum içindeki hiyerarşik otoriteyi gösteren, rol ve sorumlulukları tanımlayan, fonksiyonlar ve bu fonksiyonlar arasındaki ilişkileri gösteren bir şemadır. Kuruluşta görevlerin doğru şekilde tanımlanabilmesi için görev analizinden yararlanılmasında yarar vardır. Görev analizi, görevin özelliklerinin araştırılması ve etkin bir biçimde yerine getirilmesi için gerekli olan sorumlulukların, davranışların ve çalışma koşullarının belirlenmesini sağlayan bir analiz yöntemidir. Belirlenen her görev için işin gereklilikleri ve yetkinlikler tanımlanmalıdır. İşin etkin bir şekilde yapılabilmesi için çalışanların sahip olması gereken minimum nitelikler tariflenmelidir. Bu kapsamda kişiler değil, görevler tanımlanmalı ve kişilerin bu görevler için uygun olup olmadıkları sonra araştırılarak uygunluğa göre görevlendirme yapılmalıdır. İş gereklilikleri ve yetkinlikler tanımlanırken eğitim, deneyim, bilgi birikimi, fiziksel ve zihinsel beklentiler ve kişilik özelliklere dikkat etmek gerekir. Hazırlanacak görev tanımlarının örneği şu şekilde olabilir. Burada depo ve sevkiyat sorumlusunun ana sorumluluk alanlarını görüyoruz. Ekip yönetimi ile ilgili sorumluluğunu, diğer ana sorumluluk alanlarını açıklanmış bir şekilde tablo formatında görüyoruz. Görev tanımı dokümanında iş gereklilikleri ile ilgili bölümü görüyoruz. Eğitim durumu, tecrübe, bilgi beceriler ve yetkinlikler görev tanımı formatında belirtilmiştir. Yedinci kriterin ikinci alt kriteri, görevlerin gerektirdiği yetkinlikler bir iş değerleme sistemi ile tespit edilmekte ve pozisyonların şirket politikaları çerçevesinde ücret seviyeleri hakkaniyet ölçüsünde belirlenmektedir.
İş değerleme sisteminde bir işletmede çalışanlara ödenecek ücretlerin ücret seviyeleri belirlenir. Örneğin bu tabloda altı seviye tanımlanmıştır. Birinci seviye iki yüz doksan dokuz puanın altı. İkinci seviye sorumlu seviyesi üç yüz ile üç yüz doksan dokuz arası. Takım lideri dört yüz ile dört yüz yetmiş dokuz arası. Yönetici dört yüz seksen ile altı yüz otuz dört puan arası. Koordinatör altı yüz otuz beş ile yedi yüz doksan dokuz arası. Genel koordinatör sekiz yüz ile bin aralığında puanlara sahip ve her biri birinci seviyeden altıncı seviyeye göre de tanımlanmıştır. Bu seviyelerin maaş bantları tanımlanmıştır ki bu maaş bantları tabii günün koşullarına göre güncellenmesi gerekir. Bugünkü şartlardaki maaş bandından bahsediyorum ben ama bu enflasyonla birlikte ve kuruluşların, e, maaş zamlarıyla birlikte değişecektir. O günkü şartlardaki maaş bantları farklı olacaktır. Buradaki sadece bir örnek. iki bin T L ve altı birinci seviyeye denk gelmekle birlikte altıncı seviye yedi bin ile on iki bin arasında yer alıyor. Dolayısıyla buna göre belirlenen maaş bantlarında herhangi bir görevli, herhangi bir kişi, e, bu pozisyonlardan bir tanesinde görevlendirilecekse, örneğin bir yönetici dört yüz seksen ile altı yüz otuz dört puan arasında bir seviyede çalışması, görev yapması gerekiyor. Yani dördüncü seviye. Bu durumda o zaman minimum maaşın dört bin civarında olması gerekir. Tabii kişiye göre minimum dört bin maaş hak edilmiş bir maaştır ama bu görev için ve kişinin özellikleri açısından değerlendirildiğinde üst sınır altı bin olmakla birlikte altı binin üzerinde bir maaş bile ilgili kişiye verilebilir. Her seviye için ve her bir görevin karşılığındaki puan seviyeleri için maaş bantlarının belirlenmesi ve bu maaş bantlarına göre görevlendirme yapılması durumunda hakkaniyet ölçüsünde ücretlendirme mümkün hale gelecektir. Böylelikle kişiler arasındaki hakkaniyetsizlik ortadan kaldırılacaktır. Örnek bir iş değerleme sistemi şu şekilde olabilir. Yetkinlik, sorumluluk, çaba ve iş koşulları olmak üzere dört ana kritere göre değerlendirme yapılabilir. Yetkinlik başlığının altında öğrenim ve temel bilgi, lisan bilgisi, deneyim ve görev nitelikleri yer alır. Sorumluluk başlığının altında yasal ve parasal sorumluluk, iş takibi sorumluluğu, gözetim sorumluluğu, iş ilişkileri sorumluluğu, temsil sorumluluğu yer alır. Çaba başlığı altında zihinsel çaba ve bedensel çaba yer alır. İş koşulları başlığının altında işin doğurabileceği tehlikeler ve iş ortamı koşulları yer alır. İş değerleme sistemi ile belirtilen kriterlerin her biri için belirli bir puanlandırma sistematiği vardır. Her pozisyon bu başlıklar çerçevesinde puanlandırılarak puan seviyesi açısından tanımlanır. Örneğin burada genel koordinatörlük toplamda sekiz yüz elli puan almış, fabrika koordinatörlüğü altı yüz elli beş puan almış, üretim planlama yöneticiliği beş yüz otuz puan almış, Üretim yöneticiliği beş yüz beş puan almış. Kalite kontrol takım liderliği ise dört yüz puan almış. Gördüğünüz üzere her görevin belirli bir puan seviyesi tanımlanır ve bu puan seviyesine göre burada oluşturulan puanlama mantığıyla işlerin ücret seviyeleri bantlar halinde belirlenir ve ilgili görevde görevlendirilecek kişi o puan bandının en altındaki puana karşılık gelecek olan ücret seviyesinde ücretlendirilir. Böylece eşit işe eşit ücret sistematiği oluşturulmuş olur. İş değerleme sisteminde bir işletmede çalışanlara ödenecek ücretlerin ücret seviyeleri belirlenir. Örneğin bu tabloda altı seviye tanımlanmıştır. Birinci seviye iki yüz doksan dokuz puanın altı, ikinci seviye sorumlu seviyesi üç yüz ile üç yüz doksan dokuz arası, takım lideri dört yüz ile dört yüz yetmiş dokuz arası, yönetici dört yüz seksen ile altı yüz otuz dört puan arası, koordinatör altı yüz otuz beş ile yedi yüz doksan dokuz arası, genel koordinatör sekiz yüz ile bin aralığında puanlara sahip ve her biri birinci seviyeden altıncı seviyeye göre de tanımlanmıştır. Bu seviyelerin maaş bantları tanımlanmıştır ki bu maaş bantları tabii günün koşullarına göre güncellenmesi gerekir. Bugünkü şartlardaki maaş bandından bahsediyorum ben ama bu enflasyonla birlikte ve kuruluşların, e, maaş zamlarıyla birlikte değişecektir. O günkü şartlardaki maaş bantları farklı olacaktır. Buradaki sadece bir örnek. iki bin T L ve altı birinci seviyeye denk gelmekle birlikte altıncı seviye yedi bin ile on iki bin arasında yer alıyor. Dolayısıyla buna göre belirlenen maaş bantlarında herhangi bir görevli, herhangi bir kişi, e, bu pozisyonlardan bir tanesinde görevlendirilecekse, örneğin bir yönetici dört yüz seksen ile altı yüz otuz dört puan arasında bir seviyede çalışması, görev yapması gerekiyor. Yani dördüncü seviye. Bu durumda o zaman minimum maaşın dört bin civarında olması gerekir. Tabii kişiye göre minimum dört bin maaş hak edilmiş bir maaştır ama bu görev için ve kişinin özellikleri açısından değerlendirildiğinde üst sınır altı bin olmakla birlikte altı binin üzerinde bir maaş bile ilgili kişiye verilebilir. Her seviye için ve her bir görevin karşılığındaki puan seviyeleri için maaş bantlarının belirlenmesi ve bu maaş bantlarına göre görevlendirme yapılması durumunda hakkaniyet ölçüsünde ücretlendirme mümkün hale gelecektir. Böylelikle kişiler arasındaki hakkaniyetsizlik ortadan kaldırılacaktır. Yedinci kriterimizin üçüncü alt kriteri, çalışanların yetkinlikleri dikkate alınarak uygun işlerde görevlendirilmesi sağlanmaktadır. İlgili görevlerde görevlendirmek üzere kişileri o görevler için atarken kişilik profillerine dikkat etmemiz gerekir.
İnsanlar yedi yaşından yetmiş yaşına kadar belirli kişilik özellikleri gösterirler ve bu kişilik profilleri çeşitli yöntemlerle tespit edilebilir. Burada dört bileşenle ayrıştırılmış kişilik özelliği örneklerini görüyoruz. Buna göre atılgan, alımlı, barışçıl ve bilge olmak üzere dört profil yapısı tanımlanabilir. Kişilerin profil analizleri yapıldığında burada belirtilen dört kişilik profilini veya bundan bir tanesini veya birkaçını sergileyebilirler. Atılgan, alımlı, barışçıl ve bilge olmak üzere dört profil mümkün olabilir. Atılgan ve alımlı genel olarak dışa dönük profil özelliklerini ifade eder. Barışçıl ve bilgeler ise daha çok içe kapanık davranış şeklini ortaya koyarlar. Aynı zamanda atılgan ve bilgeler daha çok materyalist davranırlar. Yani kanıta dayalı hareket ederler. Kararlarını verirken daha çok kanıtlara ihtiyaç duyarlar. Alımlı ve barışçıllar ise daha çok duygusal hareket ederler. Kişilik özelliklerine göre yapılan test sonucu atılgan profili yüksek ise o kişi dışa dönüktür, sonuç odaklıdır ve ismi de üzerinde atılgan, yani atik davranır, hızlı davranır. Gerektiğinde etrafındaki kişilere sonuca ulaşmak için baskı yapmaktan çekinmez. Alımlı kişilik özelliklerine sahip kişiler konuşkandırlar, duygusaldırlar, insanlarla çok ilgilenirler ve canlı bir kişilik özellikleri vardır. Barışçıl kişilik özelliklerine sahip olanlar ismi de üzerinde barışçıldırlar. Yani kavgayı çok sevmezler, stabildirler, yavaş hareket ederler, strese çok gelemezler, yani çok stresli ortamlar hoşlarına gitmez. Mümkün olduğunca uyumlu ve sakin ortamlarda çalışmayı tercih ederler. Bilgeler ise analitiktirler, sorgulayıcıdırlar, herhangi bir yeni bir fikri hemen kabul etmezler ve kanıtlara dayalı karar vermeyi severler. Test kullanılarak kişilik özelliklerine göre yapılan analizle kişilerin profilleri belirlenir, hangi profil özelliği ön plana çıktığı tanımlanır ve buna göre de ilgili göreve uygun olup olmadığı değerlendirilerek görevlendirme yapılır. Eğer biz işe alacağımız herhangi bir kişiyi görevlendirirken kişilik profilinin gerektirdiği davranış şekillerini gösteren birisine ihtiyacımız olmasına rağmen öyle birisi değil de tam tersi bir kişilik özelliğine sahip kişiyi görevlendirirsek o kişi o görevde mutsuz olacak ve başarısız olacaktır. Örneğin gün boyunca bilgisayar başında oturan, sakin bir şekilde hatasız çalışması gereken bir pozisyondan bahsediyorsak, mesela teknik resim çizen tasarımcı diyelim, o kişinin barışçıl ve bilge olması doğru olacaktır. Eğer atılgan ve alımlı birisini seçer ve görevlendirirsek o kişi bilgisayar başına çok fazla oturmayacak, oturduğunda da canı çok sıkılacaktır. Zaten böyle bir işi yapmayı da istemeyecektir.
Mesela satış pozisyonunda görevlendireceğimiz bir kişiyi seçmek istiyorsak bu durumda atılgan ve alımlı kişilik özellikleri olmasında yarar var. Hem sonuç odaklı olmalı hem de konuşkan olmalı. Karşı tarafı etkileyici bir üslubu olması gerekir ki bu alımlı tarafından geliyor, alımlı profilinden. Böylece o görevde daha başarılı olacaktır. Bu kişilik özelliklerine sahip kişiyi de durağan bir işte görevlendirmek mümkün olmayacaktır. Buradan da anlıyoruz ki oluşturmuş olduğumuz organizasyon şemasındaki görevleri yerine getirecek çalışanlarımızın kişilik profilleri açısından değerlendirilmesi, analiz edilmesi ve doğru kişinin doğru göreve atanması o şirketin performansını ciddi şekilde etkileyecektir. Yedinci kriterimizin dördüncü alt kriteri, çalışanların performansının değerlendirildiği bir sistem mevcut olup periyodik olarak değerlendirmeler uygulanmaktadır. Performans değerlendirme çalışanın şu anki ve veya geçmişteki performansını, performansını performans standartlarına göre değerlendirir. Bu performans standartları çeşitli kriterlerle tariflenir ve periyodik olarak çalışanların performansı değerlendirilerek o kişilerin performansını geliştirmeye yönelik önlemlerin alınması sağlanır. Performans değerlendirmenin ana varlık nedeni ücret belirleme veya ücret zammı değildir. Performans değerlendirme eğitim sonucu veya diğer önlemler sonucu o kişinin performansını geliştirmeye yönelik önlemlerin alınması için kullanılır. Burada bir iş performansı değerlendirme formunun örneğini görüyoruz. Bu şekilde aşağıya doğru çeşitli kriterler tariflenir. Örneğin burada büyük resmi görme, kurum kurallarına uyum, takım çalışmasına yatkınlık gibi daha birçok kriter bu şekilde tariflenebilir. Önce çalışan bu kriterler doğrultusunda kendi performansını belirli periyotlarla değerlendirir. Yönetici çalışanın performansını değerlendirir. Sonra birlikte oturarak konuşurlar. Yönetici ve çalışan bir ortak puanda anlaşır. Tabii bu anlaşma süresi içinde aslında performansın değerlendirme dediğimiz ana unsuru gerçekleştirilir. Bu noktada yöneticiler çalışanlarına geri bildirimde bulunarak kişilerin performansı konusunda her bir başlık açısından değerlendirme yapılarak anlaşmaya varılır. Ve yöneticiler çalışanlarını performansını geliştirmeye yönelik önlemler almak açısından yönlendirirler ve geri bildirimlerde bulunurlar. Dolayısıyla iş performansı değerlendirmenin temel görevi kişinin performansını geliştirmek için önlemler almaktır. Bu önlemler eğitim olabilir veya çeşitli uygulamaya yönelik yöntemler olabilir. Özellikle kişileri gelecekteki görevlere hazırlayabilmek için performans değerlendirme sistemi kullanılmasında yarar vardır.
Yedinci kriterimizin beşinci alt kriteri, çalışan yetkinliklerinin şirket faaliyetleri doğrultusunda geliştirilmesi için ihtiyaç analizleri yapılmakta, gerekli eğitimler ve diğer önlemler planlanarak uygulanmaktadır. Çalışanların şirket içinde sürekli olarak geliştirilmesine yönelik faaliyetler yürütülmelidir. Bu faaliyetler eğitim ihtiyaç analizi kapsamında değerlendirilebilir. Görev tanımları aracılığıyla eğitim ihtiyaçları analiz edilir. Yani ilgili görevin gerektirdiği yetkinlikler ne ise bu yetkinliklerle ilgili alınması gereken eğitimler bir katalog halinde tanımlanmıştır ve bu eğitimler çalışanlara belirli bir plan dahilinde verilmektedir. Diğer taraftan performans değerlendirmeleri sonucunda eğitim ihtiyaçları analiz edilebilir. Yönetici ile çalışanın birlikte yaptığı performans değerlendirme sonucunda çalışanın performansını geliştirmeye yönelik olarak eğitim ve diğer önlemler, ki bu diğer önlemler projeler olabilir, çeşitli görevler olabilir. Çalışanla bu görevler planlanarak kişinin geliştirilmesi sağlanabilir. Yedinci kriterimizin altıncı alt kriteri, çalışanların stratejik önceliklerden indirgenmiş proje hedefleri belirlenmekte, kendilerine açıklanmakta, başarmaları için destek verilmekte ve başarılı sonuçlar takdir edilmektedir. Şirket stratejik planlama süreciyle vizyondan ana stratejik hedeflere, ana stratejik hedeflerden kilit performans göstergelerine ve oradan bölüm hedefleri ve bireysel hedeflere kadar inen bir piramit yapısıyla hedefleri aşağıya doğru indirerek yaygınlaştırmalıdır. Bu kapsamda bir taraftan bu hedefler yukarıdan aşağı doğru indirilirken çalışanlara hedeflere katkı sağlamak adına projeler ve çeşitli ölçülebilir hedefler verilerek kişilerin bunları başarmalarını sağlamaya yönelik olarak destek verilir. Yani bu hedefler kendilerine tebliğ edilir. Bunu performans değerlendirme süreciyle birlikte ilgili performans döneminde ilgili yıla girmeden önce stratejik plana bağlı olarak çalışanlara görev olarak verilip veya hedef olarak verilip daha sonra da bu görevleri yürütürken çalışanların hedefleri başarabilmeleri veya projeleri başarılı olarak sonuçlara ulaştırabilmeleri için destek verilmesi gerekir. Tabii sonuca ulaşan projeler veya hedeflerin başarılması durumunda da çalışanların takdir edilmesi çalışanların motivasyonunu geliştirecektir. Kurumsal hedeflerin çalışan performans hedeflerine indirgenme süreci şu şekilde izlenebilir. Öncelikli olarak kurumsal hedefler belirlenir. Nereye gideceğinin bilinmediği bir kurumda kimse çalışmak istemez. Dolayısıyla kurumun hedefleri belirlenmeli ki çalışanlar bu hedeflere katkı sağlasın ve katkı sağlamak için de çaba sarf etsin.
İkinci adımda hedeflerin projeler olarak çalışanlara indirgenmesi gerekir. Herkes neyin neden yapıldığını anlar ve kendi hedeflerini buna göre belirler. Arkasından performans takibi yapılır. İzleme, alınması gereken önlemlerin vaktinde alınmasını ve destek verilecek alanların belirlenmesini sağlar. Dördüncü adımda değerlendirme yapılır. Bireysel hedefler ve kurumsal hedeflerle ilgili geri bildirimler verilir. Bu aşamada bireysel hedefler ve kurumsal hedeflerle ilgili çalışanlara geri bildirimler verilir. Beşinci aşama ödüllendirme. Hedeflerin başarılma oranına göre bir ödüllendirme mekanizmasıyla kişiler takdir edilir ve geri bildirimlerde bulunulur. Süreç bu şekilde kapalı bir döngü olarak yıllık olarak devam eder. Yine bir yıl sonrası için kurumsal hedefler belirlendikten sonra yine hedefler projeler olarak çalışanlara indirgenir, performans takip edilir, değerlendirilir ve ödüllendirme süreci bu şekilde devam eder. Yedinci kriterimizin yedinci alt kriteri, çalışanların takımlar halinde iyileştirme çalışmalarına katılımı özendirilerek ortak gelişme atmosferi sağlanmaktadır. Kurumsal gelişimin sağlanabilmesi için çalışmalarda farklı bakış açılarına sahip takım üyelerinin katıldığı takımlar oluşturularak iyileştirme çalışmalarının yürütülmesi ve ortak öğrenme platformunun oluşturulması kuruluşların gelişimi için önemlidir. Dolayısıyla çalışanların bilgi birikimi ve yetkinlikleri geliştirilerek sürekli gelişen kuruluşlar takım halinde öğrenme ve iyileştirme sürecini mutlaka yerleştirmelidirler. Dolayısıyla kuruluşlar takım çalışmasına yönelik çeşitli teknikleri süreçlerinin içine entegre etmeli ve uygulamalıdır. Tipik olarak bir kuruluşta takım çalışmasını özendirmeye yönelik olarak geliştirilmiş olan çeşitli teknikler vardır. Takım çalışması gerektiren bu teknikler şunlar olabilir. Ürün geliştirmeye yönelik teknikler, sekiz D müşteri şikayetleri yönetimi faaliyetleri, problem çözme süreci, iyileştirme çalışmaları yani Kaizen faaliyetleri, beş S gibi faaliyetler, S M E T tekli dakikalarda kalıp değiştirme faaliyetleri, T P M toplam üretken bakım faaliyetleri, S Q D C M toplantıları, üretim ortamındaki günlük gözden geçirme toplantıları, F M E A hata türleri ve etkileri analizi, A P Q P P P A P süreci ve proje yönetim disiplini gibi faaliyetleri takım çalışmasıyla gerçekleştirmemiz gerekir. Bu teknikleri kuruluş içinde ne kadar etkili bir şekilde yerleştirirsek o kuruluş sürekli olarak takımlar halinde öğrenen bir yapıya kavuşmuş olur.